Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün itibariyle antik gizem modumuz aktif oldu. Ama bu moddan daha önce ne geldi bize? Bu modu böyle daha aksiyonlu oynayabilmemiz için kostümlerini de oyun bize getirdi. bin sekiz yüz U C yükledik arkadaşlar. Bakalım bin sekiz yüz U C ile bu kostümlerden hangilerini alabileceğiz, neler yapabileceğiz bir test edelim istedim. Çok yüksek bir U C miktarı değil, çok fazla bir şey ütebileceğimizi zannetmiyorum ama oyundan. Bakalım bakalım bakalım, belki şans yaver gider, şans bizden yana olur ve güzel itemler çıkartabiliriz. Şöyle ufaktan tek tek açacağım. Zaten U C'miz çok küçük. Şöyle on binlerce yirmi binlerce U C olsa böyle onlu onlu basmak isterdi bünye <laughs> ama maalesef olmuyor. Onlu onlu bir deneme yapalım bakalım. Yani şu firavun setini çok istiyorum. Çıkarsa çok mutlu olurum. Ama diğer setlerde mumyalar filan da güzel yani. Bir tane bir yoklayalım bakalım. Şu işi biraz kötü yapmışlar ya. Keşke direkt seçebilseydik yani hangi bölgeden istediğimizi. İhtimalleri çok daha düşürüyor. Oo güzel. El bombası geldi. Süper. Boş dönmedi hiç olmazsa. İptal. Bir yeniden diyelim bakalım. <clears throat> Aha gene aynı sandık. Diğerinde de beş olacak galiba. Bir daha buradan döndürebileceğiz. Yeniden bir tane daha atmış. Geçe mi bastım ben ya? Niye bu kadar hızlı yaptı? Ha şey beşinci diye. Tamam. Burada ne var? Burada ne var? O sarı mumya. Gel lan sarı mumya. Geç. Haydi.
Gerçekten çok zor işler. Bazen uğraşmayayım diyorum ama setler de muhteşem yani. Gördüğün zaman insan duramıyor. Çıkartmak istiyor, Allah var. Firavun altını. Biz zaten bu firavun altınlarıyla bir şey alabilecek kadar biriktiremeyiz. Onun için hiçbir işimize yaramayacak. Bize direkt elbiseleri ver, biz çıkalım şuradan. Bizi hiç uğraştırma kanka. Yine altın. Yıldız parçacığı. Bir tane geç yapalım bakalım. Bir tane daha geç yapacağım. Şanssız gidiyoruz. Aslında ne kadar şanslı gideceğiz ki? Bir tane aldık işte. Daha ne istiyorsun? Yeter. <laughs> Bir onlu denemek istiyorum ya arkadaşlar. on bilet altı yüz. Bir onlu denemesi yapalım. Haydi. Haydi. Ver gidelim artık. Ver gidelim. Onu da bundan mı çıkacak acaba ya? Öyle bir olay yok değil mi? Aha. Haydi gel. Haydi. Olmadı. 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 Bombamız vardı. Şimdi yeter ya, şu altınlardan verme ya lütfen. Geldi. Firavun geldi. Haydi. Karavana. Tamam. Aa, altı yüz altmış U C'miz kaldı. Bitti. Ne kadar çabuk bitti ya. bin sekiz yüz tane U C vardı biraz önce burada. Yeniden. Ve yine yeniden. Hadi dostum ya. Bir tane elbise alalım hiç olmazsa. Hadi bir tane. Bir tane bak, fazla bir şey istemiyorum. <coughs> Mumya mı var bunda? Beyaz mumya. Onu bile verme. Onu bile verme. Aferin sana. Aferin sana. Şanslı dönüş. Ya artık dur şu firavunda ya. Vallahi dur ya. Geç yapacağım, canım sıkıldı. Geçmiyor da. Direkt firavunda bitti bak. Direkt firavun. İzleyin arkadaşlar.
Vallahi çıkarttık. Vallahi çıkarttık. <laughs> Süper oldu, bir dakika. Şu an bizim kuzene bunu paylaşmam lazım. Bizim kuzene bunu paylaşmam lazım. WhatsApp'tan bir resim atayım da biraz kıskandırayım. Abi çıkacaktı ya, biliyordum ya. Vallahi çıkarttık sonunda. Mükemmel oldu, mükemmel. Vallahi, vallahi umudum yoktu. O onludan sonra hevesim kırılmıştı yani, çıkmaz diyordum. Ama çıkarttık. Hemen bir de Instagram storiesi yapalım. Bu kesin gerekiyor. Kesin gerekiyor. Arkadaşlar kanalımın hemen üst kısmında Instagram linkim de var. Oradan takip edebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda işte çekilişti gibi şeyleri Instagram hesabım üzerinden paylaşacağım, sonuçlarını vesaire şeyleri. Ama kanaldan da tabii ki göreceksiniz her şeyi. Şimdi devam edelim. Bir dakika. İptal diyelim şuradan. Süpersin sen oyun ya. Süpersin. Öncesinde bir üç yüz altmış U C kaldı. Şurada atölyemize bir bakmak istiyorum. Atölyede bir şey yapabiliyor muyuz zırh X'e? Abi o kadar biriktirdiğimiz şeye temel görünümünü aldık da. Takım arkadaşı etkileşimi on dörtte yüz diyor. İmkanı yok ya bizim bunları yapmamızın. Gelişmiş suret. Şunu alsaydık. yüz tane şuradan, yüz altmış tane şuradan. Vay babam vay. İmkansız. Bir tane de şuradan A V M çıkartmaz mıyız ya? Combo yapalım. Combo çekiliş. İstediğim zaten zırhtı arkadaşlar. Şey, elbiseyi aldık. Elbiseyi aldık. Çok bence aksiyonu zorlamam. Ya da bir dakika ya. Neyse vazgeçtim. iki yüz kırk U C'miz var. Onu da burada ezelim. Bakalım neler çıkacak. Daha alacağımız kostüm var. Belki şansa gelir.
De gelmeyecek ya. Şuradan bir envantere girelim. Envantere girelim. Yapıştır. Şu kaskı çıkar kafamızdan. Bu ne, kask nerede? Kask iptal. Vallahi aldık be gençler. Elde de S K S hiç gitmiyor. Hemen şöyle bir silahlara girelim. Tam şuraya uyumlu oldu. Şu an var ya, takımı kurduk. Takımı kurduk. Mükemmel oldu ya. Ben bu A V M'yi çıkartacağım. Sanki A V M'nin geleceğini hissettim gibi ya. Kafam direkt oraya gitti benim. Hadi kanka şu videoyu bir coştur be. Haydi be, şu A V M'yi de ver de coştur bize. Elbise de olurdu. Son atış şu an zaten öylesine oynuyorum ya. Bir şeyin geleceği yok. Elbisede dursaydın keşke. Kankalar vallahi başardık. bin sekiz yüz U C harcadık ama bir el bombası aldık. Bir el bombası aldık. Bir de zırh X'imizi çıkarttık. Mükemmel. Geliştirebilir miyiz? Geliştiremeyiz. Onun için hiç çabalamak istemiyorum. Şu anki maddi güçlerimiz onu yapmaya elbette yetmiyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha büyük bir kanal olduğumuz zaman kardeşlerim tabii ki her şeyin en iyisini yapacağız sizlerle beraber. Bu aşamada desteğiniz çok önemli. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar video. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.